Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Mahmut Çam, buranın sahibiyim.
Hı hı.
Ben çocukluktan beri bu mesleğin içindeyim. 14 yaşında başladım. Birçok farklı kurumda, farklı otellerde de çalıştım. İşte 3-3,5 ay oldu burayı devraldım. Olması gereken ne varsa zaten bu mekanda yerine getiriyorum. Kendi mesleğim aşçılık olduğundan dolayı özellikle etlerim olsun, kalite olsun, hijyenik olsun, her şeyin dört dörtlük demeyelim de altı altılık diyeyim. En iyisini yerine getiriyorum. Müşteri memnuniyeti tabii her zaman ön sayfadadır.
Peki Mahmut Bey, bize birazcık da İstasyon Mevlana Pide Salonu'nu tanıtabilir misiniz?
Evet, İstasyon Mevlana Pide'nin özellikle etlerini günlük getirtiyorum. Bu kendi kesim yaptırıp diğer gün burada teslim olmak şartıyla getiriyorum. Kalite olarak diyorum ya, kesinlikle taviz vermiyorum hiçbir şekilde. Lezzet olarak müşterilerimizden her zaman en iyi şekilde memnun ettiğimden eminim. İnşallah daha iyisini yapacağız. Çünkü gelen müşterilere özellikle soruyorum. Kalite açısından beğendiniz mi? Hijyenik açısından memnun kalmanız bir durum var mı? Bunu özellikle sorup müşterinin gönül rahatlığıyla memnun kaldığını görüyorum. İnşallah bunu daha iyi bir şekilde yerine getireceğiz. Zeytinburnu'na daha iyi bir hizmet vereceğiz.
İnşallah. Peki buraya gelen misafirleriniz ne tür lezzetler bulabilirler? Yani menünüzde neler var Mahmut Bey?
Menülerimizde özellikle Konya mutfağı olduğundan dolayı kuzu tandırımız başta, şifalı mercimek çorbamız, pide çeşitlerimizin tamamı, bunun kuşbaşılı, kaşarlı, karışık, etli ekmek, Mevlana dediğimiz Mevlana pidesi, bıçak arası, Konya Spesiyel, Mevlana Spesiyel, kuzu tandırı, kebap çeşitlerimiz tamamı, karışık ızgaradan olsun, Adana, Urfa, vejetaryen pidesine kadar tüm müşterilerimizi düşünüyoruz.
Hı hı.
Hani özel bir şey daha isteseler bunu da aynı şekilde yerine getirip yapıyoruz hemen. En azından.
Yani her damak tadına hitap ediyorsunuz.
Aynen, kesinlikle.
Ve Mahmut Bey, et ürünleri satıyorsunuz burada. Et seçiminde neye dikkat ediyorsunuz?
Etin özellikle yani benim bu meslekten geldiğimden dolayı kalitesine çok çok önem veriyorum ve de tazeliğine.
Hı hı.
Yani hiçbir şekilde beğenmediğim bir şeyi kesinlikle ne mutfağıma sokuyorum ne de buradan kullanıyorum. Kadromda şükürler olsun çok iyi. Arkadaşların hepsi bu konuda uzman, hepsi iyi konumda yetişmiş insanlar. Bunun için olmazsa olmaz kalite ve hijyenik.
Hizmet sektöründe çalışıyorsunuz. Tabii ki hizmet çok önemli. Personel seçiminde neye dikkat ediyorsunuz?
Personel seçiminde özellikle kaliteli, hijyenik olarak hijyene dikkat edecek insanlar, mesleğin ehli olan arkadaşları sürekli tercihimdir.
Aynı anda restorantınızda yani Mevlana Pide Salonu'nuzda ağırlayabiliyorsunuz.
250 kişi, bu tabi duruma göre değişiyor. Yani protokol masada olduğu zaman bunu 300'e kadar da verebiliyoruz.
Hı hı.
Hizmet sunabiliyoruz buradan.
Özel günlerde protokol masa dediniz. Özel günlerde yani restorantınızda hizmete sunuyorsunuz.
Yani grup yemeklerinde, düğün yemekleri olsun, toplantılar olsun, bunun tamamını burada karşılayabiliyoruz, ağırlayabiliyoruz müşterilerimiz.
Gelemeyen arkadaşlarınız, misafirleriniz, konuklarınız vardır. Paket servisi sunuyor musunuz?
24 saat 6 tane kurye motorumuz var.
Hı hı.
Bunun en hızlı şekilde, yani aşağı yukarı Topkapı'dan tutalım Osmaniye, Yeni Kapı'ya kadar, bu çevrenin tamamını Yeni Mahalle'ye kadar yarım saat bilemediniz 45 dakika içinde servisleri teslim ediyoruz.
Hı hı. Çok güzel.
Pişirip gitme süresi dahil içinde.
Çok güzel. Yani çok seri çalışıyorsunuz.
Evet.
7/24 açık olmanız da bence çok sizi farklı kılan özelliklerden biridir. Peki ilerleyen zamanlarda sizi nerede görebiliriz?
İnşallah Mevlana'lar zinciri kurup daha farklı bir şirket haline getirmeyi düşünüyoruz.
Yani şubeleşmeyi düşünüyorsunuz.
İnşallah. Bunun temennimiz o.
Çok güzel.
Buradan başladık.
İnşallah.
İnşallah çok daha farklı şubeleri açacağız.
Peki Mahmut Bey, son olarak izleyicilerimize ne aktarmak istersiniz?
Özellikle tavsiye ediyorum. Hani burayı 3-3,5 ay oldu. Yeni açtığımdan dolayı, daha önceki durumu bilmediğimden dolayı bir şey diyemiyorum. Ama şu anda kalite olarak, dediğim gibi hizmet olarak her şeyimiz dört dörtlük. Aynı zamanda bizim kendi üretim yaptığımız Türk kahvemiz var. Osmanlı Divan Kahvesi, Kahveci Bey. Bunu da müşterilerimize tamamen ikram ediyoruz. Çok farklı bir lezzet. Yemek ve içeceğin vazgeçilmez adresi İstasyon Mevlana Pide.
Yani yemek yedikten sonra kahvemizi de tadın diyorsunuz.
Kahvemiz de evet, o da bizden. Yani içecek ve yemekte artık başka bir adres aramanın hiçbir gereği yok. Kesinlikle İstasyon Mevlana'yı tercih etsinler.
Mahmut Bey, vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı size çok teşekkür ediyorum.
Ben
Zeytinburnu'na uğrayan herkesi Mevlana Pide Salonu'na gelmeyi tavsiye ediyoruz o zaman.
İnşallah bekliyorum efendim. Ben sizlere çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum vermiş.